Xinhua muhabiri MENG JİNG. Burası Özbekistan'ın ikinci büyük şehri Semerkant.
This is Samarkand, the second largest city in Uzbekistan.
Shanghai İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Konseyi'nin 22.
Later this week, the 22nd meeting of the Council of Heads of States of the Shanghai Cooperation Organization will be held here.
toplantısı bu hafta içinde burada yapılacak. 2500 yılı aşkın bir geçmişe sahip olan Semerkant şehri Orta Asya'nın en eski yerleşim yerlerinden biri. Şehir bir zamanlar medeniyetlerin birleştiği tarihi İpek Yolu üzerinde bir merkezdi. Semerkant aynı zamanda dünyanın en ünlü kültür merkezlerinden biri. UNESCO Registan Meydanı, Uluğ Bey Rasathanesi gibi tarihi yerleri ve birçok kültürel kalıntısı bulunan şehri 2001'de Dünya Mirası listelerine eklendi. Bugün Semerkant 560 bin nüfusu olan modern bir şehir. Bir kültür merkezi olan Semerkant ayrıca ülkenin ulaşım merkezlerinden biri konumunda. Şehir birçok üniversiteye ve bilimsel araştırma kurumuna da ev sahipliği yapıyor. Şehir şimdi yaklaşan Shanghai İşbirliği Örgütü zirvesine hazırlanıyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Özbekistan'ın Semerkant kentinden bildiriyor.